Aldın mı hepsini? Kaç yaptın?
Ormanında yürüyorum geceleri.
75 yaptı. Bizi hoca geçti abi. Hoca geçti. Diğerlerinde birinci olduk da hoca geçti bizi.
Ha.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin.
Bu da bana özel.
Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyim? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyim?
Paşam diyor adamlığına kefilim bir numaramı. Duydun mu? Veli. Recep'in tekrar ediyorum. Adamıma kefilim dedi. Duydun mu? Duydun mu?
Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese
Doğru mu?
Mete.
gir içeri.
O Mete.
Girip yerden selamlasan hane
O Metin, bu Mete. Hadi gel otur amcaya.
Mete Metin Ahmet.
içindekileri. Girip yerden selamlasan hane içindekileri.
Peki sen de mi Metin yok?
Şişikoğlu.
O ne ya?
Sinan şiir. Sinan ha.
Sinan şiir mi? He. Olur olur. Olur, bazen gidiyor be Mete abi.
Yok yok, Sinan abiye ben
O tamam söyledi.
Ben de şuraya Arap yazar.
ona gittim, özel konuştum ben.
Evet.
Memleket mi yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak?
Şuraya otursana.
Memleket mi yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak?
Arap kim la? Arap mı?
Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak.
Ben oradan geçer.
Devam, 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 devam.
Nihayet iki gol attık ya bir takıma.
İki mi attı?
Yedi tepeli şehrim kaldı ya.
2-0 önde şu anda.
Şaka yapıyorum.
Evet,
Kime karşı?
Kazakistan, Kazakistan.
Çemişgezek Spor'a mı?
Herkes beşer beşer attı.
Ya oğlum bundan da korkuyordum 3 yeriz 4 yeriz diye de.
Ama bunlara para vermemişler. Para verseler 4 tane yerdik de. <laughs> Bedava olduğu için atmışızdır.
Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Gördüm.
Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Ahmet torunum Tosun.